Düzce 31 Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlere odaklanmış durumda. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Düzce'de de adaylar vaatlerini sıralıyor. Vaatler havada uçuyor. Pankartlar, billboardlar. Fakat yaşadığımız bir gerçek var. Her yerel seçimde de bunu konuşuyoruz. Tekrar altını çiziyoruz. Halkımız bunu görsün istiyoruz. İki sistem var. Bu son yıllarda iyice ortaya çıkan. Bir, halkın sorunları, şehrin sorunları, belediyenin işlerini belediye eliyle, yani kamuculuk var. Bir de son yıllarda daha çok Özal sisteminden beri, Özal zamanından beri hızla gelen, AK Parti döneminde de yükselen, devam eden ihale sistemi var, şirket sistemi var. Belediyeler yapacakları bütün işleri şirketlere ihale ediyor. Olmadı şirket kuruyor. Eğer şirket varsa, ihale varsa burada para paylaşımı vardır. Kamuya ait, milletin olan paralar, kaynaklar birilerine paylaşılıyordur, peşkeş çekiliyordur. Bu bir sistemdir. Vatan Partisi olarak biz bu sistemin karşısına kamuculuğu koyuyoruz. Belediyeler Ankara'dan, yani hükümetten bağımsız olamaz. Yine geçtiğimiz yıllarda ikiz ihanet yasaları çıkartıldı. Bunu internetten inceleyebilirsiniz. Bu ihanet yasalarında Türkiye'yi eyalet sistemine bölmeye kadar giden bir sürü maddeler var. Şu an bunlar rafta. Bunlar bize Batı'nın dayattığı yasalardır. Onun için biz ikiz ihanet yasaları demiştik. Fırsat bulduğunda o raftan inecek, Türkiye'nin bölünme projesini hayata geçirecekler. Bunları da iptal ettireceğiz. Şimdi Düzce'ye gelecek olursak geçmiş yıllara bakalım. 20 yıla bakalım, 30 yıla bakalım. Adım adım Düzce'nin parkları işgal edildi, hava kirliliğiyle boğuştu, bir sürü sorunla boğuşur hale geldi. Kamuya ait, belediyeye ait yerler satıldı. İşte eski halin yeri bir dükkan fiyatına satıldı. Olmadı, yetmedi bu paylaşım paraları. Düzce'nin içinde olan o işgal edilen parklar bir de ticari alana çevrildi belediye meclis kararıyla. Buradan da tabii milli emlak aracılığıyla milli emlağa devrediliyordu. Mahkeme kararıyla dönüldü. Satacaklardı. Yani parklarımız dahi olmayacaktı.
Şimdi geçen bunca yılın yıkımından sonra Faruk Bey'in döneminde evet anlamlı çalışmalar yaptı. Konuralp'teki kazıdan alalım, parkları alalım. Bir sürü çalışmaları da var. Ama kendi iktidarlarının yaptığı yanlışları düzeltmeye çalıştı. Sonuçta o da sistemin içinde. Yine orada da ihale var. Yoksa Faruk Bey'in kendi şahsına hiç kimsenin bir diyecek bir şey yok. Sistem böyle. Yarın Faruk Bey diyelim bakan oldu ya da vazgeçti belediye başkanlığından. Biz eski duruma ne yapacaksınız? Yine dönecek. Demek ki burada kamuculuğu, bu bozuk sistemi yerine getirmemiz lazım. Peki Vatan Partisi ne yapar? Vatan Partisi bir, kesinlikle şirket kurmaz. İhale sistemini kaldırır, belediyenin personeliyle yapar. Yeterli personel yoksa personel alır. İki, mahalle meclisleri vardır bizim programımızda. Mahalle meclisleri öyle gelip de mahalle halkla toplantı değil. Her sokaktan, her mahalleden temsilci vardır. Bunlar doğrudan belediyenin, kamunun yönetimine girer, katılır, ayrıca denetler. Yani bu ihalelere, bu yağmaya izin vermez. Bir diğer şey önceliklerdir. Bugün Düzce'nin öncelikli sorunu nedir diye baksak, Düzce hava kirliliği ile boğuşmaktadır. İki, ovada çarpık bir kentleşme yaşanmaktadır. Tarım toprakları birinci sınıf imara açılmıştır. Bizim savunduğumuz, Vatan Partisi'nin savunduğu, aslında Faruk Bey de aynı şeyi şu anki belediye başkanımızın düşündüğünü biliyorum ama yapamıyor. Düzce kalıcı konutlar modeliyle önümüzde örnektir. Kaynaşlı'da Çilimli'ye kadar kuzey yamaçlara kaymalı. Düzce Ovası'nda yerleşimin coğrafi koşullardan da kaynaklı hava kirliliğinden kurtulması mümkün değildir. Artı Düzce'nin birinci sınıf tarım arazileri önümüzdeki yıllarda gıda güvenliğini de düşünürsek kesinlikle imara kapatılmalıdır. Biz buna müsaade etmeyiz. Vatan Partisi olarak bizim projemiz, birinci önceliğimiz kuzey yamaçları Düzce'nin adım adım kaymasıdır, geçmesidir. Şu sistemde geçmez. Bir önemli sorun Düzce'de çok dile getirilmiyor. Biz bunu Zülküf Valimiz Sayın Zülküf Dağlı'nın bulduğu zaman da beraber görüşmelerimiz oldu. Fakat uyuşturucu belası çok ciddi bir şekilde evlerin yakmaktadır, annelerin yüreğini yakmaktadır.
Düşünüldüğünden çok çok ileride bir salgın vardır. Bakın basın bunu vermiyor ama ben biliyorum, gösterebilirim de 21 yaşında daha 2 ay önce bir gencimiz uyuşturucudan öldü. Basın bunları basına intikal etmiyor. Güvenlik kuvvetleri, jandarma bu işi elinden geleni yapıyor. Ama buna karşı verilecek mücadele bir orman yangını gibi topyekun bir mücadeledir. Bu konuda Sayın Valimize de önerilerimizi yeni valimize de sunduk. Burada da bir seferberlik yapıp bütün gençlerimizi kurtaracağız ve bu uyuşturucu belasında son vereceğiz. Ya da etkisiz hale getireceğiz. Önümüzdeki süreç budur. Biz Vatan Partisi olarak Düzce'de şehrin planlamasını özellikle 3 deprem geçirmiş, şu binaya çıkarken de görürsünüz. Bu çok katlı binaların kamu eliyle, Ankara Düzce işbirliğiyle, Ankara'dan bağımsız, Ankara'da hükümetten bağımsız bu kentsel dönüşümlerin olma şansı yoktur. Bu binalar elden geçirilip derhal kentsel dönüşüme geçilmelidir. Şimdi projeler açıklanıyor. Bakın bu sistemde insan yok. İstanbul'un kapısına deprem dayanmış. Neyi konuştuk, tartıştık aylarca? Kanal İstanbul'u tartıştık. 6 Şubat'ta bir sürü canımızı kaybettik. Şimdi hükümet şu kadar zamanda bina yapacağım, yerleştireceğim. Giden canın hiçbir karşılığı yoktur. Bütün kaynaklar bu kentsel dönüşüme ayrılıp bunlar yapılabilirdi. İstanbul'da bugüne kadar hiçbir adım atılmadı. Şimdi yapacağız diyor. Şu anki belediye başkanı da diyor ki yeniden proje açıklıyor. Bir projesi var onun. Ya 4 kere dördüncü defa açıkladı ya beşinci defa açıkladı. Yani yaptığı bir şey var mı? Yoktu. Sistem buna fırsat vermiyor. Kar sistemi. Müteahhit kar edecek, belediye kar edecek, rant verecek. İşte Bolu Belediye Başkanı açıkladı. Tanju Özcan dedi ki bana genel merkezden aradılar. Bolu'daki asansör ihalelerini falan şirkete verin. Sistem aynı. CHP olmuş, AK Parti olmuş. Fark etmiyor. Bu sistem devam edecekse yani yanlış yöne giden bir otobüse şoförün kim olacağı tartışılıyor. Biz bu otobüsü doğru yöne çevireceğiz. Bunun için Düzce'de belediye başkanlığına adayım. Vatan Partisi olarak biz Düzce'yi imar etmek için, Düzce'yi yanlış giden istikametten çevirmek için Vatan Partisi olarak göreve hazırız. Düzce halkından yetki istiyoruz.
Trafik de öyle ama.